Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. İki şiş çalışacağız. Videoya geçmeden şöyle şişlerimden ve ipimden bahsedeyim size. 3 numara şiş kullanacağım. Himalaya'nın bebe yününü kullanacağım. Evet, modelin yapılışına geçelim.
İlmek atarak
Başlıyoruz. Bu şekilde bir parmağımı doluyorum. Şişimi buradan geçiriyorum. İpimi atarak ilmek çıkarıyorum. Modelimin ilmek sayısı 8 ve 8'in katları. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için az bir ilmek çıkaracağım. Siz ne yapacaksanız ilmek sayınızı ona göre belirlemeniz gerekecek. İlmeklerimi tamamlayıp geliyorum.
ben şöyle
İlmeklerimi çıkardım. 3 model üzerinden anlatım yapacağım. Modeli anlatabilmek için bana bu kadar ilmek yeterli. Anlatım esnasında modelin alt kısmına lastik uygulamayacağım. Modelimiz zaten lastik istemiyor. Alt kısım dilimli duruyor. Şimdi birinci sıra ön yüzden modelimizi kurmaya başlayabiliriz. İlk sıra olduğu için kenar ilmeğimi de burada örüyorum. İpi benden yana alarak birinci sıra ön yüzde ilmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. İkinci sıra arka yüzdeyim. Kenar ilmeğini örmeden aldım ve burada da ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Ön yüze iki sıra haroşa düşmesi gerekiyor. Onun için arka yüzde de şu anda ilmeklerimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğimi ters örüp sırayı tamamlıyorum. Bakın bu şekilde iki sıra haroşa yaptık. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz olarak ördüm. İpi benden yana alıp sıradaki 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum ve ipimi arkaya alıyorum. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp sıradaki 2 ilmeğin ikisini örmeden sağ şişimi aldım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğim düz. Kenar ilmeğini düz örüp sıramızı tamamlıyoruz. Arka yüzde ve 4. sıradayım. Kenar ilmeğini aldım. Ters ilmeklerim ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek yine burada ters ördüm. İpimi arkaya aldım. Bu iki ilmeği tekrar böyle örmeden sağ şişimizi alıyoruz. Ve ipimi benden yana alıp tekrar 6 ilmek ters. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar örmediğim iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıp ipi benden yana alıyorum ve ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamlıyorum. Devam ediyorum. 5. sıra ön yüzdeyim. Yine düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters olarak ördüm. Burada yine ipimi benden yana alıp 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum ve tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6. İpi benden yana aldım. 2 ilmeği örmeden sağ şişimi alıp ipimi tekrar arkaya aldım ve 6 ilmek tekrar düz örüyorum. Kenar ilmeğimi düz örüp sıramı tamamlıyorum. Arka sırayı örüp geliyorum. Arka yüzde sırayı tamamladım. 7. sıra ön yüzdeyim, devam ediyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp bu iki ilmeği tekrar örmeden şişimi aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldıktan sonra ipimi arkaya alıyorum ve tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. 7. sıramızdı bu. Şimdi arka yüzde son sıramızı öreceğiz. Eğer saymayı unutursanız bakın şuraya bakabilirsiniz. Şuradaki ipler 1, 2, 3, 4 tane olana kadar aynı işleme devam ediyoruz. Modelimizin son sırasında ve arka yüzdeyiz. Burada bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Yani örmediğim ilmekleri de ters örüyorum. Bu sırayla birlikte modelimizi bir kez kurmuş oluyoruz. Modelimiz 8 sırada bir kendini tekrar ediyor ama kaydırmalı olarak. Yani bir kez daha kuracağız modelimizi. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamladım. Evet, dediğim gibi modelimi bir kez kurdum. Şimdi tekrar model kuracağız. Kenar ilmeğini aldım. Buradan itibaren devam ediyorum yine. Kenar ilmeğinden sonra ön yüzde bütün ilmeklerimi ters örüyorum. Arka yüzde de bütün ilmekleri düz öreceğim. Yani iki sıra haroşa düşmüş olacak ön yüze. Ben bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle iki sıra haroşemi kamera arkasında ördüm. Şimdi modelimizi şekillendirebiliriz. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Kenar ilmeğinden sonra 1, 2 ilmek düz örüyorum. Modeli kaydıracağız. Onun için kenara yarım olacak. Şimdi ipi benden yana aldım. 1, 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım ve ipimi arkaya aldım. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 1, 2 ilmeği yine örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya aldım. Tekrar düz örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek düz ördüm. İpi benden yana alıp 2 ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpimi arkaya alıp 1, 2 ilmeğim düz, kenar ilmeğini düz örüp sıramı tamamlıyorum. Modelimi kaydırdım.
Arka yüzdeyim. Burada ilmekleri gördüğüm gibi öreceğim. Şöyle iki ilmek ters. İpimi arkaya aldım. Yine bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi alıyorum. İpi benden yana alıp 1, 2, 3, 4, 5, 6 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya alıp tekrar bu iki ilmeği örmeden sağ şişimi aldım. İpi benden yana alıp ters örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğim ters. İpimi arkaya aldım. Sıradaki iki ilmeği örmeden tekrar sağ şişimi alıp ipi benden yana alıp 2 ilmeğim ters. Kenar ilmeğini ters örüp sıramı tamamlıyorum. Bakın modelimiz iyice şeklini aldı artık. Kenar ilmeğini aldım. Yine aynı işleme devam ediyorum. Şuradaki iplerimiz 4 tane olana kadar aynı işleme devam edeceğim. Ben kamera arkasında bu kısmı tamamlayıp geliyorum. Evet, ben şöyle bakın şuradaki ipliklerimiz 4 tane olana kadar aynı işleme devam ettim. Şimdi arka yüzdeyim ve son sıradayım. Bu sırada da bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Yani örmediğim ilmekleri de ters örüyorum. Bu sırayla birlikte modelimizi iki kez kurmuş oluyoruz. Bu sıradan sonra daha fazla devam etmeyeceğim. Modelimiz anlaşılır oldu zaten. Kamera arkasında modeli ben büyük bir parçada denedim. Sıramızı tamamlayalım. Modeli size bir de büyük bir parçada göstereceğim. Daha iyi anlayacaksınız modelimizi. Kenar ilmeğimi ters örüp sıramı tamamladım. Bakın şöyle modelimiz tamamıyla anlaşılır oldu. Kamera arkasında örmüş olduğum büyük parçayı göstereyim size. Bu da modelimin daha büyük hali. Bakın modelimiz ilerledikçe bu şekilde duruyor. Ben burada da modelin alt kısmına lastik uygulamadım. Bence lastiğe de gerek yok. Model bu şekilde daha şık duruyor. Modelimin arka yüzden görüntüsü bu şekilde. Şöyle daha yakından göstereyim size. Arka yüzü de ayrı bir model gibi duruyor. Şimdi bu modelden ne örebilirsiniz? Hemen biraz onlardan bahsedeyim size. Bu modelden çok güzel bebek battaniyesi olur. Etol şal yapabilirsiniz. Yine çocuk yeleklerinde, süeterlerinde, atkı bere yapımında, anne yeleklerinde birçok yerde uygulayabileceğiniz kolay ve de güzel bir model oldu. Böylelikle de bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Umarım anlaşılır bir video olmuştur.
Videolarımı izledikten sonra beğenmeyi, paylaşmayı, eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.